Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte el açması ıspanaklı börek hazırlıyoruz. Yapımı kolay, lezzetli bir börek hep birlikte hazırlayalım. Yoğurma kabına 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt koyuyorum. 1 yumurta ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra un ilave ederek hamuru hazırlıyorum. Un ilave ederken lütfen azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak bir hamur hazırlayalım. 3,5 su bardağı un ile hamuru yoğuruyorum. 3,5 su bardağı un ile bakın hamuru yoğurdum. 3,5 su bardağı un tam denk geldi. 200 milimlik bardak ölçüsü kullandım. Klasik su bardağı ölçüsü. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Gördüğünüz gibi hamur artık elimi bıraktı ve çok güzel bir hamur oldu. Hamurun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Hamurdan bezeler yapıyorum. Hamuru ilk önce ortadan ikiye, daha sonra da her bir hamurdan 4 parça elde edip 8 adet beze yapıyorum. Bezeleri yuvarlayıp hazırlıyorum. 8 adet bezeyi hazırladıktan sonra artık açma işlemine geçiyorum. Bir tanesini alıyorum, altına ve üzerine un serperek açıyorum. Hiç dinlendirmeden direkt açma işlemine geçiyoruz. Servis tabağı büyüklüğünde açıp hazırladım. Bunu kenara alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde açıp hazırlıyorum. Bezeleri açtıktan sonra bir tanesinin üzerine tereyağı sürüyorum. 100 gram eritilmiş tereyağı kullanıyorum. Üzerine her tarafına gelecek şekilde tereyağını sürdüm. Hiç yağsız kısmı kalmasın, buna dikkat edelim. Katlarının ayrılabilmesi için bu önemli. Tereyağını sürdükten sonra üzerine ikinci bezeyi, açmış olduğum bezeyi yerleştiriyorum. Tekrar tereyağı sürüyorum.
Üçüncüyü yerleştiriyorum. Üçüncüyü de yağlıyorum. Dördüncüyü yerleştiriyorum. 4 kat üst üste hazırladım. Hafif bakın bastırıyorum yapışması için. Bunu kenara alıyorum. Diğerini de aynı şekilde hazırlıyoruz. Üzerini poşet ile kapatıyorum. Hava almaması gerekiyor. Kurumaması üst kısmının. Bu şekilde kenara alıyorum. Diğerini de aynı şekilde hazırladım. Ve yine aynı şekilde üzerini örtüyorum hava almaması için. Her ikisi de hazır. Bu şekilde 1 saat buzdolabında dinlendiriyorum. İç harcı için yarım çay bardağı sıvı yağı tavaya koyuyorum. 2 adet doğranmış kuru soğan ilave ediyorum. Diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Kavrulan soğanların üzerine 2 adet yumurta ilave ediyorum. Sürekli karıştırarak pişiriyorum. Yumurta da piştikten sonra üzerine küçük doğrayıp yıkayıp süzdürmüş olduğum 500 gram ıspanağı ilave ediyorum. Ispanakları ilave ettikten sonra bakın karıştırarak pişiriyorum. Üzerine biraz bastırıyorum çabucak pişmesi için. Alt kısımlar hemen pişiyor, yumuşuyor. Bu şekilde karıştırarak pişirme işlemine geçiyorum. Ispanakları karıştırdıktan sonra üzerine bir tane kapya biber ilave ediyorum. Şu an dondurucudan kullanıyorum. Elinizde taze olarak var ise taze olanından da ilave edebilirsiniz. Artık ıspanakların hacmi küçülünceye kadar birlikte kavurarak pişiriyorum. Ispanakların bakın hacmi küçülmeye başladı. Ispanak kendi suyunu da bırakıyor. Bırakmış olduğu suyunu da tamamen çekmesi gerekiyor hamurumuzu yumuşatmaması için. Artık tamamen kavruldu ve suyunu çekti. Baharatını ilave ediyorum. Birer çay kaşığı pul biber ve karabiberi ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum.
İç harcımız bu şekilde hazır. Hamurumuz 1 saat buzdolabında dinlendi. Bir tanesini alıyorum. Yağının tamamen donması gerekiyor. Yağı tamamen donuncaya kadar dinlendiriyoruz. Ve artık tezgaha un serpip açma işlemine geçiyorum. Altına ve un serperek hamuru açıyorum. Dikdörtgen olacak şekilde hamuru açıp hazırladım. Hamurun ortasına hazırlamış olduğum ıspanaklı karışımın yarısını koyuyorum. Bol iç harçlı, ıspanağı doyuracak nefis bir börek oluyor. El açması fakat yapımı çok kolay ve pratik oluyor bu şekilde. Tam ortasına bakın bolca yerleştirdim ıspanaklı harcı. Kenar kısımlarına şimdi bıçak ile kesikler atıyorum. Her iki tarafını da aynı şekilde kesiyorum. Tam dip kısma da yaklaştırmıyoruz. Buna da dikkat edelim lütfen. Kesikleri attıktan sonra şeklini verme işlemine geçiyorum. Karşılıklı ıspanağın üzerine kapatarak balık sırtı örgüsünü hazırlıyorum. Kapatarak hamuru tamamladım. Uç kısımlarını da birleştirdim. Bu şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. İkinciyi de aynı şekilde hazırladım. Bunu da yerleştiriyorum. Fırın tepsisine yerleştirdikten sonra yumurta sarısını çırpıyorum. Akını içine kullanmıştık. Sarısını üzerine kullanıyoruz. Karıştırırken içine arzu ederseniz bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Ve güzelce karıştırıp üzerine sürüyorum. Sahurda özellikle hazırlayabileceğiniz doyurucu ve lezzetli güzel bir böyle börek oluyor. Hem bol sebzeli hem de tok tutucu hamur işi. İftarda da çay ile hazırlayıp yiyebilirsiniz. Yumurta sarısını sürdükten sonra susam ve çörek otu serpiyorum. Evet, çörek otunu da serpiyorum. Önceden ısınmış 200 derece alt üst ayar fırında kızarıncaya kadar börekleri pişiriyorum. Böreklerimiz fırına gitmeye hazır.
Böreğimiz fırından çıktı. Çok güzel kızarıncaya kadar pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra afiyetle yenilebilir. Şimdi böreğimizi dilimleme işlemine geçiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, bol malzemeli enfes bir börek. Lezzetli, güzel bir börek oldu. Çıtır börekler seviyorsanız ıspanaklı böreği hele ki mutlaka denemelisiniz. Yapımı pratik, el açması lezzetli, güzel bir börek hazırladık. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.